Hoş geldiniz. Çok basit bir şekilde Bitcoin boğa hedef fiyatını belirleyelim mi? Yaklaşık olarak nerelere gidebileceğini teknik olarak tahmin edelim. Şimdi burada bir yükseliş trendi var. Bu yükseliş trendinde kanallar genelde çalışmış. Fibo kanalları 236 seviyesi, bir şurada 2015, burası 2016. Bu bölgede iyi çalışmış. Bir de şu anda buradayız. Günümüzdeki yer burası. Bir şurada iyi çalışmış. Yani bu içinde bulunduğu kanallarda sıkıştığı zaman genelde aynı kanal içerisinde uzun süre gittiği zaman bir üst kanala geçtiğinde çok hızlı hareketler etmiş. Yani ondan dolayı piyasadaki çoğu arkadaş zaten bir şekilde Bitcoin analizi yapıyor. Biraz farklı açıdan bakmak istedim. Şimdi burada da bir sıkışma var. Aylık grafik olduğu için bu arada her mum bir ay. Aslında uzun bir süre. Uzun bir süre burada sıkıştıktan sonra hareket hızla yukarı gidiyor. Sonra aynı şekilde şurada da bir sıkışma var. Bu sıkışmadan sonra bir üst kanala geçtiğinde yine hızlı bir şekilde hareket hızlanıyor. Şimdi burada da bir sıkışma var. Şu anda günümüzde buradayız. Yani Bitcoin ya burada bile 3-4x'e yakın yaptı ama yine de yani o kadar yapmasına rağmen aynı kanalın içerisinde. Bir de bunu üst kanala geçtiğinde hareketlerin daha sert olacağını düşünürsek aslında hedef biraz yukarıda gibi görünüyor ama yine de fazla gaza gelmemek lazım. Onun için hedefi belirlerken en alt seviyeden bakmaya çalışacağım ve çok basit bir şekilde mesela burada haftalıkta bir kanalımız var bizim. Bu kanalın üst seviyesi 0.382. Genelde üst kanala geçtiğinde hareketler hızlanabiliyor demiştik. Şimdi bakalım bunu burada doğrulayacak başka bir şey var mı? Mesela burada ufak bir çanak var. Yani en ufak altta da. Şimdi haftalıktaki çanak burada.
Bu üst kanala geçiş yerinde önemli seviye neresiymiş? Eski zirve. Eski zirveyi kırdığı yer hem şu kanalın Fibo kanalı 0.236'nın üst bölgesine geçişine rast geliyor. Hem de eski zirveyi kırmasına rast geliyor. Yani bu biraz daha burada işi anlamlandırıyor. Yani bizim burada aslında doğru bir bakış açısında olduğumuzu biraz daha destekliyor. Şimdi burada en basit şekilde biz bu boğada nereleri görebiliriz ve en alt tahminde bulunmaya çalışacağım. Çok fazla uçup kaçmadan. Onun için bir en basit şekilde şöyle bakmak istiyorum. Bunu favorilere eklemiştim ama genelde favorilerden hemen elimin altındaydı. Şimdi favoriler gitti sanırım. Favoriler buradaymış, tamam. Şimdi burada aslında şu büyük tepedeki büyük çanağa bakmam lazım ama şimdi hedefi çok büyütmemek adına ben küçük çanağa bakacağım. Haftalıktaki çanağa bakacağım. Genelde boğada çanak katlanır. Yani bunu çok hepimiz hemen hemen biliyoruz zaten. Şimdi bu çanağa göre baktığımızda boğa hedefi 150 bin görünüyor. Yani bu bence yani çok uçmamak kaydıyla bence bu en düşük hedefi, sabırlısı için tabii ki. Şimdi burada 150 görünüyor da bunu başka nasıl destekleyecek başka bir şey var mı elimizde? Ona bakmak için bir de Fibo seviyelerine bir bakalım. Yani paralel Fibo'da şu bölge. Buna paralel Fibo'dan bakmak doğru değil. Paralel Fibo'ya, yükselen Fibo'ya sadece buradaki kanalları kırılım seviyelerini takip etmek için bakmıştım açıkçası. Şimdi ben burada bir aylığa geçmek istiyorum. Fibo'da en sağlıklı noktayı bulabilmek adına benim için en sağlıklısı teması en çok olanlardır.
Fitil uçlarına çok gitmeden bir buradan aldım. Bakalım bizim 150 binde anlamlı bir Fibo seviyemiz var mı? Şunu da açayım hemen size. Evet. Kanalın yaklaşık olarak katlama seviyesi, çanağın katlama seviyesi, küçük çanağın yaklaşık ne demiştik? 149 tam 150'ye denk geliyor. Burada en yakın seviyemiz 1.618 var. Ama bundan önce bir az zaman seviyesine gidelim. Bizim Fibo'muzun temasları doğru mu? Fibo'yu doğru çektik mi? Ona bir bakalım. Temasları doğruysa eğer o zaman bu Fibo'yu ciddiye alabiliriz. Şimdi şuradaki temasları beğendim ben. 0.5 seviyesindekiler güzel. 618 seviyesi de iyi çalışmış. 0.71. Bunun da temasları iyi. Yani aslında bu seviyeyi önemseyebilirim. Çünkü temasları aslında sağlıklı. Yani şunu kaldıralım. Yani benim için 150 bin kafi. Yani 157 binde 618 var ama en az seviye, en az hedef olarak, en garanti hedef olarak sabırlısı için burada 150 bin seviyesi görünüyor. Tabii ki bu 150 bin seviyesi sadece çanak hedefi. Basitçe bakılmış bir şey. Yani bu daha sonra devam da edebilir. Bir de teknik çalışma olduğu için illa bu teknik çalışacak diye bir şey yok. Biz burada sadece tahminlerimizi teknikle desteklemeye çalışıyoruz. Mümkün olduğunca teknikle riskleri azaltmaya çalışıyoruz. Bu açıdan bakılırsa eğer bunun sadece yardımcı araç olduğunu, kesin olacak diye bir şey olmadığını anlamış oluruz. Bu teknik seviyesi çalışırsa 150 bin, 149 bin seviyesi makul görünüyor. Şimdi bir de bunun üst çanak, büyük çanak var burada. Büyük çanak eski zirve olarak düşünürsek riski sevenler için orayı hedeflenebilir. Riski sevenler orayı hedefleyebilir. Bir de ona bakalım.
Ya buradan almayacağım. Buradan almayacağım. Fiyatın biraz fitil ucu gibi değil de biraz temaslı olmasını istiyorum zirvenin. Zirvede fitil değil de biraz fazla temaslı olursa daha iyi olur. Evet, şurada bir fazla temasımız var. Yani burada 1, 2, 3 haftalık dersek eğer haftalık mum dersek aslında burası anlamlı. Şunu alırsak güzel. 64.800 65.000 seviyesi. Buradan aldığımızda büyük çanağı hedeflemek için bir de bu şekilde bakalım. Ben riski severim, beklerim diyenler için bir de böyle bakalım. Yani büyük hedeflere en alt seviyeye baktık. Şimdi bir de en üst seviyeleri görmeye çalışalım. Nerelere gidebiliriz? 272.000 seviyesi. Bu rakamları görür müyüz? Büyük çanağın hedefi 272.000 seviyesi. Hadi 270.000 olsun. Peki bu seviyede önemli Fibo seviyeleri var mı? Ona bakalım. Sadece şunu şuradan bir sileyim. Temasını sevdiğimiz yerden alacağız yine bunu. Burayı sevdik mi bakalım. Evet. Tam çanağı aldığımız yer. Bir de böyle bakalım. Evet. 272.000 seviyesi tam milimetrik olarak büyük çanağın hedefi 2 fibosu var. O da az önceki rakamda milimetrik olarak tam oraya dokunuyor. Orada bu fibo seviyesi var. Ama yani bu biraz hayal gibi duruyor. Ben yine 150 bine daha inanmaya çalışıyorum.
Çünkü bu piyasada haber akışları da önemli. Bu daha çok uzun vadeli gibi duruyor. Yani çok çok uzun vadeli gibi duruyor ama BTC, Bitcoin'de biraz sert hareketler tabii doğal yani. Hani bu altın gibi falan yavaş yavaş hareket etmez. Gideceği varsa gider. Çünkü daha önce geldiğimiz seviyeleri eski günlere baktığımızda, eski grafiğe baktığımızda ki beraber bakalım. Onu görüyoruz zaten. Hemen şunları çizeyim. Hem bu yükselen Fibo kanallarının temaslarına bakmış oluruz. Şurası 0.236 seviyesi. Bir yüz kanal 0.382. Bunun şuradaki günümüzdeki temasları burası. Bir yüz kanala geçme yeri de eski zirveyi geçtiği zaman bir yüz kanala geçmiş oluyor. Zamansal olarak değişebilir. Şimdi başka kanala saygı gösterdiği, güzel çalıştığı bir de bu nokta var. Burası ne zamana denk geliyor? Yani şurada bir çalışmış gitmiş, aşağı dönmüş tekrar. Şuradan alırsak bunu 18 Kasım, yani Kasım diyelim. Kasım 2019'dan tam bir sene. Kasım 2020'ye kadar tam bir sene. Şimdi burada da 0.236 seviyesiydi. Burada da fiyatın saygı gösterdiği kanal şu tarih. Fiyata bak, 314 dolarmış. 29 Aralık 2014'ten yaklaşık olarak 2017'ye kadar bu kanalın içerisinde kalmış. Sonra zaten hareket hızlanıyor. Aynı yere retest yapıp tekrar devam ediyor. Çok hızlanıyor. Ama bu kanalın içerisinde bile fiyat farkı çok var. Neden çok var? Bu kanalın içerisinde şurayı dersek en düşük seviyesi 218 dolar nerede? 1200 dolar nerede? Yani sadece bu kanalın tepeleri bile aslında yüksek. Yani burada yine sabır ön plana çıkıyor. Uzun vade ön plana çıkıyor. Sabırlısı için Bitcoin aslında iyi gidiyor baktığın zaman. Düzeltmeleri sert olsa da yükselişleri de çok sert oluyor. Şimdi Bitcoin ETF ile birlikte çekilmeler biraz daha eskisi kadar sert olmayabilir. Daha sınırlı olabilir. Önceden çekilmeler, örnek veriyorum, 10x oluyorsa artık 10x değil de 7x, 5x olabilir. Bunu ileride bakıp görmek lazım. Şimdi sadece bu bir öngörü.
Şimdi fiyat burada da bu kanala saygı göstermiş. Yani genelde bu kanalın içinde sıkıştığı zaman veya herhangi bir kanalın bir üst kanalda sıkıştığı zaman, burada yatay hareket ettiği zaman ve bu kanaldan kurtulup en üst kanala kendini attığı zaman yaptığı hareketleri burada görüyoruz. Yani şurada daha önce de gösterdiğim gibi aynı konuları tekrar ediyormuş gibi olmasın. Şurası zaten bunu teyit ediyor. Şimdi bu seviyeleri bu haftalık grafik hani uzun vadeli bakarken bir de bunu şu şekilde bakalım. Bollinger'ı açalım. Şimdi baktığımız zaman haftalıkta Bollinger mavi kırıldığı zaman üst seviyeyi, alt seviyesi genelde turuncuya gelmiş Bollinger'ın. Ama burada çıkışları takip edersek eğer, hani fiyat ne zaman çıkışa başlamış? Fiyat daha çok burada maviyi haftalığı kırdıktan sonra üzerine tekrar destek yaparak devam ettiğinde çok sert hareket yapmış. Şu bölgeyi görüyoruz. Yani şu bölgede bir yukarı kırıyor, geliyor, destek yapıyor. Ondan sonra hareket hızlanıyor. Sonra aşağı kırdığında da aşağı iniyor. Düşüş onayı alıyor maviden. Sonra hareket hızlı bir şekilde iniyor. Yani yukarı ve aşağı kırdığında haftalıkta yükselişin başladığını veya düşüşün başladığını onaylı bir şekilde takip edip burada görebiliyoruz. Aşağı kırdığı zamanlarda da mesela şurada aşağı kırmış. Kırdıktan sonra da yaklaşık olarak turuncuya bir şekilde temas etmiş yani. Turuncu burada iyi çalışmış. Yani iyi çalışmış derken hani milimetrik üzerine sekerek değil de yani turuncunun etrafında fiyat dolaşmış, tekrar çıkmış. Burada da mesela görüyoruz. Turuncunun etrafında dolaşıyor fiyat, sonra tekrar yukarı çıkıyor. Yani genel olarak Bollinger'a da fiyat saygı göstermiş. Burada da mesela az önce ne dedik? Eski zirveyi aşıldığında veya şu paralel kanalla eski zirve aynı seviyeye denk geliyor demiştik aşağı yukarı. Burada Bollinger'ın mavisi 58 bine denk geliyor. Zamansal olarak değişebilir. Yani 58 binde aynı zamanda bizim küçük çanak. Küçük çanak 48 bin seviyesinde orayı kırmış oluyor. 58 binden sonrası genelde az önce gördüğümüz gibi kırdıktan sonra tekrar reteste geliyor ama fiyat sert bir şekilde yukarı devam ediyor. Şu anda ama şunu İyi düşünmek lazım. Burada mavi Bollinger yani 58.000 altında olduğu için bunu direnç olarak düşüneceğiz biz. Burayı kıracağız, patır kütür yukarı gidecek anlamında düşünmeyeceğiz. Bunu direnç olarak, dirençlere geldiği zaman nasıl altında biraz oyalanır, kırılması beklenir, onun gibi düşünmek gerekiyor. Hatta kırdıktan sonra da fiyat biraz yukarı gidiyor. Ondan sonra genelde eski hareketlerde retest için geri gelmiş. Destek yapmış, ondan sonra devam etmiş. Uzun vadeli grafik olduğundan bu sabır yani daha çok boğa sezonunda ne yapacağıyla ilgili bir teknik çalışmaydı. Şimdi bir de günümüze de bakmanın bir zararı yok. Günümüze bakalım. Hangi seviyelerdeyiz, ne yaparız? Kısa zaman dilimine geçelim. Günlük kısa vadeli alışlar için. Evet. Yani burada baktığımız zaman Bollinger haftalıkta incelediğimizde nasıl fiyat yukarı gittikten sonra tekrar reteste geliyordu. Veya retestini de yaptıktan sonra hareket yukarı veya nasıl aşağı hızlanıyordu. Burada da aynı şekilde burada hareket çok hacimli, sert bir şekilde kırıyoruz. Hacimi de açalım. Burada hacimli bir şekilde kırıyoruz mavi Bollinger'ı. Kırıyoruz ama yine hızlı bir şekilde bir süre devam ettikten sonra hareket yine Bollinger bunu tekrar aşağı çekiyor hareketi destek yapmak için. Yani burada 50.000 seviyesine kadar düşüş normal karşılamamız lazım. 50.000 seviyesine destek yapıp yukarı 4 saatlik veya günlükte dönüş mumları yakarsak eğer ondan sonra fiyat rahatlayacak açıkçası. Yani buradan o yüzden gidemiyor. Çünkü burada bir destek yapma çabası fiyatı devamlı aşağı çekiyor. Bu destek 50.000'de olabilir. 50.000 Bollinger'da olabilir. Zamansal olarak Bollinger değişiyor biliyorsunuz. Aynı zamanda şu bölge, yani burada kırdığı çanağı, küçük çanağı tekrar destek yapmak isterse buranın aralığını hemen söyleyelim. 48.000 ile 49.000 arası diyelim. Bu seviyeye retest yapmadan bu fiyat rahatlamaz gibi duruyor. Kısa zaman içerisinde. Uzun vadeciler için zaten az önce yorumu yaptık. Yani şu var bir de burada mesela burada retesti oldu diyebilmemiz için, gerçekleşti diyebilmemiz için şurada veya mavi Bollinger üzerinde dönüş mumu beklememiz lazım. Önce 4 saatlikte, sonra günlükte, hatta sonra da haftalığa takip etmemiz lazım. Dönüş mumu nasıl bir dönüş mumu? Şunun gibi. Şu şekilde tepede Çekiç mumu şeklinde dönüş mumu ve ondan sonraki mumların o mumun biraz daha üzerinde kapatması lazım. Yani eski mumun altında kapatmaması lazım ki o mum anlamlı olsun. Ondan sonraki bir ve ikinci mum çok önemli. Bu alttaki dönüş mumu en altta olması lazım. Bu şekilde aşağı sarkacak. Ondan sonraki mumlar da onun bir üstünde olması. <coughs> Özür dilerim. Bir üstünde olursa birinci ve ikinci mum, sonraki mumlar daha üstte olursa fiyat o zaman daha anlamlı hale gelir. Hacim neden açılmadı? Hacimde bir sorun var. Hacimi yeniden ekleyelim. Favorilerimde vardı. Hacimdeki sorunu çözemedim. Neyse, yani mumlardan zaten belli oluyor. Fiyatın buradan sonraki hareketleri hacimli bir şekilde kırıyor mavi Bollinger'ı. Hacimli bir şekilde kırması çok iyi. Şimdi bunu tekrar bir destek yaparsa orada fiyat rahatlamış olacak. Kısa zamandaki değerlendirmesi de bu şekilde. Bir de 4 saate bakalım. Siz bu videoyu izlerken tarihi kontrol edebilirsiniz. Yani ne zaman izleyeceğiniz belli olmadığı için. Burada mesela yani normalde fiyat alıp gitmesi lazım yukarı. Yani bu kadar burada oyalanıyorsa genelde bu aşağı kırılır. Aşağı kırma seviyesi de az önce söylediğim seviyeler. Yani bu yapı biraz onu gösteriyor yani. Ama ben kısa vadeli işlem yapmıyorum. Yani kısa vadeli düşünmüyorum. Zaten o yüzden boğa sezonu için kripto sepetimi de yaptım. Alımlarımı yaptım. Ortalamalı maliyetleriyle birlikte hem YouTube kanalıma hem de Twitter hesabıma sabitledim. Oradan merak edenler inceleyebilir. Aldım öyle düşsün çıksın bakmıyorum. Yani boğa sonunu doğru tahmin edebilirsek mümkün olduğunca boğa sonuna yakın, illa zirvede verilecek diye bir şey yok. Orada sepeti artık çıkarım. Yani günlük al sat veya kaldıraçlı işlemler yapmıyorum. Hem kafam daha rahat oluyor, hem stresten uzak oluyorum. Bu şekilde daha sağlıklı oluyor açıkçası. Bir de şöyle bir şey var. Yani boğa sezonunda veya yükseliş trendindeyken al sat yapanlar genelde kaybeder. Çünkü o gidiyor der, ona atlar. Ondan sonra oysa ki onun duruş seviyesi yaklaşmıştır. Sonra öbürü kaçıyor der, ona atlar derken gerçekten bu şekilde kaybediliyor. Yani bu yaşanmış, herkes tarafından yaşanmış, diğer arkadaşlar tarafından da söylenen bir şey. İnanmayanlar da zaten bunu yaşayıp görüyor yani.
Yaşayıp görenler biraz tabii acı oluyor. O yüzden boğa sezonlarında al sat yapmamak lazım. Projesine inandığın, sağlam, tekniği sağlam, teknik çalışan. Genelde bu boğada sanki yapay zeka ön plana çıkacak. Bu şekilde beğendiğiniz coinlerden bir sepet yapın. Ondan sonra arkanıza yaslayın. Normal hayatınıza devam edin. Evet. Bu benim ikinci videom. Bir kusurum olduysa kusura bakmayın. Diksiyonum da çok düzgün değil ama merak etmeyin. Bilgi açısından elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Şimdi burada en basit anlatılacak şekilde anlattım. Arka plandaki çalışmalara, detaylara, çok süslü laflara girmeden direkt anlatmaya çalıştım. Bu video bu kadar. Herkese iyi kazançlar dilerim.